Duyu bütünleme ve öğrenme güçlüğü. İnsanlar her gün çevrelerinden uyaranlar alır ve yorumlar. Görme, işitme, dokunma, tat, koku, denge ve hareket gibi çeşitli duyular sayesinde vücudumuz ve çevremiz hakkında bilgi sahibi oluruz. Beynimizin gelen duyusal bilgileri düzenleyerek yorumladığı bu sürece duyu bütünleme adı verilmektedir. Çocuklardaki duyu bütünleme büyük oranda tipik çocukluk deneyimleriyle gelişir. Bu deneyimler sayesinde çocuklar gelen duyusal girdiyi yorumlama, ayarlama ve uygun cevap verebilme becerisini geliştirebilirler. Öğrenme güçlüğüne sahip çocuklar aktivite performansları esnasında duyusal işlemleme bozukluğu yaşayabilirler. Duyusal işlemleme bozukluğuna sahip çocuklar duyularından gelen bilgiyi etkili şekilde işlemleyemezler. Duyusal hassasiyetler, motor becerilerde gecikme, kendini sakinleştirme konularında zorluk yaşayabilirler. Dikkat ve davranış problemleri yaşayabilirler.